Hepinize merhabalar. Bugün sizlere bir yer gezdireceğiz. Bakalım beğenecek misiniz? Burada çektiğimiz oyun oynadığımız videolarımız da var. İlerleyen videolarımızda onları da göreceksiniz. Videolarımızı izlemeyi, beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Hadi Defne gel gezdirelim. Hadi koş koş koş. Defne burayı Niloya'nın köyüne benzetiyor değil mi Defne? Niloya'nın evine benzetiyor. Kapımızı da açalım. Şimdi içeriye bakalım. İlk önce aşağıya mı gidelim, yukarı mı gidelim Defne?
Yukarı.
Yukarı gidelim. Hadi gel gidelim. Dönelim. Böyle gidiyoruz. Çok güzel bir yer burası. Ağaçlar var. Değil mi Defne?
Evet.
Defne de çok beğendi burayı. Çok sevdi. Aa Defne bak, burada bir tane ceviz ağacı varmış.
Evet.
Cevizler de var.
Evet.
Sen cevizi seviyor musun?
Evet.
Ceviz çok yarayışlı değil mi?
Evet.
Bakalım başka hangi meyveler var? Defne. Bak burada da böyle elma ağacımız varmış.
Elma ağacı var.
Elma yemek ister misin?
Evet.
Hadi sana bir tane kopartalım o zaman.
Evet hadi.
Evet. Bak senin gibi küçük bir tane elma varmış burada da.
Evet.
Hadi ısır bakalım. Nasıl?
Evet.
Güzel mi?
Evet.
Hadi al bakalım başka neler varmış, bir de onlara bakalım. Gel. Biz Defne ile çok bakındık ama başka meyve bulamadık. Zaten şu anda çoğu meyvenin zamanı değil. Aslında elmanın da zamanı değil. Ama burada erken olan bir elma varmış. Yoksa buradaki elmaların çoğu şu an yenmiyor, acı. Tatlı bir elma ağacı bulduk. Erken olmuş. Biz de ondan aldık bir tane. Zaten daha cevizlerimiz de olmamış. Şimdi biz size diyoruz ki gittiğimiz evi gösterelim, değil mi Defne?
Evet.
Çünkü başka meyve bulamadık.
Evet.
Gel evimizi gösterelim hadi.
Hadi.
Evimize geldik. Şimdi Defne hala elmasını yiyor. Biz size evimizi tanıtalım. Buradan kapımız var. Böyle kocaman bir ceviz ağacımız daha var. Evimiz, küçük bir dinlenme yerimiz ve çok tatlı bir depoşumuz var. Burada da hamamımız ve salıncağımız var. Defne hangisine binmek istersin? Hamak mı salıncak mı?
Ona.
Hamak.
Evet.
Hadi koş binelim. Koş koş koş. Elman bitti mi?
Evet bitti.
Ama atmak olmaz, bana ver, ben çöpe atacağım, tamam?
Tamam.
Hadi gel. Defne'yi bindirdim. Güzel miymiş Defne?
Evet.
Beğendin mi ama?
Evet.
İlerleyen videolarımız, oyun oynadığımız videolarımız da gelecek. Takip etmeyi unutmayın. Değil mi Defne?
Evet.
Abone olsunlar değil mi?
Evet.
Videolarımızı da beğensinler.
Hı hı.
O zaman görüşürüz diyelim.
Evet, görüşürüz.
Görüşürüz. Bu videoda kısa bir tur yapmış olduk.
Bye bye.
Videolarımızı takip etmeyi unutmayın. Görüşürüz.
Bye bye.